I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir upgrade videosuyla beraberiz. Arka arkaya 3 seri izlediniz. Hatta şimdi bu videoya kadar 4-5 seri izlemiş olacaksınız. Kar ediyoruz. Kar etmeye inşallah devam ederiz. Yaklaşık bir 11 parça radyantımız var. Bunlardan bir tanesi Warrior, iki tanesi Priest, 8 tanesi Mage. Buradan olabildiğince 6 çıkardığımız senaryoda aha kestiler bizi ya. Böyle yansıttı çarları kestiler. Bir yandan şunları basalım. Kolluk en pahalı parça Mage'de. Evet. Bir tane kafalık sallayalım. Güzel. Güzel. Şuradan. Güzel. Bırakın gider şimdi Warrior'u yakarız ha. Evet, sıra geldi Warrior'a bakalım. Bu arada bu da geçerse gene kamp değiştireceğim. Yanarsa da değiştireceğim. Bundan sonra her halükarda hadi oğlum geç. Evet, güzel. Güzel. 4'e 1 fire verdik. Bu arada Word. Şimdi bir de buranın maliyeti ne bu arada? Hiç onu hesaplamadık ya. Ne vardı bizde? 8 tane mage vardı. 5 GB ortalama mageler desen kolluklar bir tık daha pahalı. Ama 5 yani. 7-8 GB var. Üzerimizde 4.5 GB yakın para vardı. Yani 12-13 GB. Evet, şuradan bir Orion 6'ya geçelim. Ay amına koyayım, gene şey oldu. Dur şimdi bekleyeceğiz ki ekran gelsin. Bu da yeni Unreal 5'e geçtikten sonra oluşan bir bug bu da. Böyle kamp değiştiriyorsunuz. Harita değiştiriyorsunuz. Map gelmiyor. Bekleyelim bakalım. Abi şaka gibi ya. Yemin ediyorum bug'ıdır bugudur eksik olmuyor ya. Tam ne kadar bekleyeceğiz böyle. Heh, güzeldi. Okey. 5'e bunu bir heba edelim diyeceğim. Bastım. Güzel, bu 5 oldu. Ona koyayım, hepsi 5 olsa arkanamız yetmeyecek ha. Güzel, bir 5 daha aldık. Ver oğlum bunu da 5'e yakma. 5. Bir tane daha kafalık sallayalım. Ver oğlum bunu da.
Ayağını sikim, bir tane daha yaktık artı 5. Kötü oldu. Warrior'u sallayayım artı 5'i. Geç oğlum. Warrior yakma lan 5'e. Güzel. Güzel. Şimdi kaldı 4 parça. Buradan 3 tane 5 alsak okey. 3 tane 5 alsak %50'den fazla yapmış olacağız. Ver oğlum bu donluyu da bize. Haydi. Yakma. Helal lan sana. Hadi oğlum. Ver kolluğu da. Bam. Ananı sikeyim. Ver oğlum. Güzel. <clears throat> Son parçayı da ver. Ben bu arada okeyim. Ver oğlum son parçayı da artı 5'e. Ananı sikeyim ya. 11 parçada 6 tane artı 5 aldık. Şimdi öyle oyna bak. Yok. Kodum çocukları. Bir yandan darlayayım, bir yandan upgrade yapayım.
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ben de Superior Hatred 7 bastım bir tane. Güzel. Şimdi <laughs> hadi oğlum. Bir upgrade yaptırmadılar ya. Keyifle upgrade yapacaktım. Güzel. 3 artı 6 Radiant'ı da bastık bu arada. Hadi evladım. Daha 3 tane daha artı 5'imiz var.
Evet dostlar, yine bir demirci ile hesaplaşma. Bu ara zarar etmiyoruz. Zarar etmemeye umarım devam ederiz diyorum. Şimdi geçen bastığımız artı 7'lerden bir tanesini verip 4 parça artı 6 aldık. Çok mantıklı bir ticaret midir? Değildir. Ancak ben upgrade yaptığım için bana bir tık mantıklı geldi. Yoksa şey değil. Yani şeyi düşündüm. Alsam artı 6'ya basmaya çalışsam yanacak, arkana harcayacağım falan filan. Böyle 4 tane artı 6'ya karşılık bir tane artı 7 verdim. Burada biz şöyle bir şey. 4 tane arkanaya alalım. Burada şöyle bir şey yapacağız. Buradan ilk attığımız 7 geçerse orada upgrade'i bırak. İlk attığımız geçerse. İlk attığımız geçmese, ikincisi de geçerse bırakıyoruz. Ama üçüncüsü geçerse dördüncüyü de atıyoruz. Şimdi bu arada Orion 7 uğurlu geliyor. Umarım öyle uğurlu gelmeye devam eder. Şuradan ben şunun içinde bir tane şimdi arkana alayım. Bu da burada bizim elimize, bunu ben kendim basmadım. Bir Gunner Saber 7 gelmişti. Onu bizim bir arkadaşa verirken onun elindekini bunu 160 M sayıp aldım. Şu an pazarda 110 M'lere falan düştü. Biliyorsunuz ki ben ucuza item satmam. Ucuza item satacağıma ben upgrade yaparım abi. Yani o yüzden de süper itemleri mesela şu anda satmıyorum. Burada görüyorsunuzdur. Mantis'te olanlar oyun içinde görüyordur. 8'e deniyoruz, 7'ye deniyoruz. Devamlı basıyorum yani. Ya benim emek verip uğraşıp ve para harcayıp hem de vakit harcayıp bir şeyi kendi emeğine saygı göstermeyenler fiyatını kırıyor, piyasayı düşürüyor. Ben gidip kendi emeğimle başkasını itemlendiremem. En azından kendim zevk yaparım, videoya içerik yaparım. Gidip başkasını zengin etmenin bir manası yok açıkçası. Şimdi iki tane artı 3'ümüz var. Yok, 3 tane artı 3'ümüz var. Bir tane 7'miz var. Bunu da yapacağız. 4 tane de Radiant 6'mız var. Buradan umarım ilk attığımız 7 olsun diyoruz. Orada Hellriver'da 7 olursa Hellriver'da 8'e atacağım dostlar. Şu Exalt bunu atalım. Bu 4'e yanmasın da bunu da atalım. Bu arada videolara like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlar. Bana en büyük desteğiniz bu şekilde. Kanal her geçen gün çok güzel büyüyor. Sizin sayenizde izlenme rakamlarımız her geçen gün daha iyi gidiyor. Ancak abone sayımızı arttıramıyoruz. Videomuzu izleyenlerin birçoğu ne yazık ki abone değiller. Şimdi ilk önce şu Varska'yı atacağım. Her neyse. Şunu sallayacağım. Bu da yanarsa bir tane radyan sallayacağım direkt.
Evet, Warrior Taset'imiz iki tane var. Onunla başlamak istiyorum. Hadi lan. İlkinden ver bizi. Direkt selamünaleyküm deyip bırakalım. Üzme bizi. Ah be. Olmadı. Şunu bir sallayalım. Bir daha bir Warrior Taset gönderiyoruz. Bunun geçmesi lazım ya. Hadi. Gözlerimi kapattım. Siz benden önce göreceğiniz. Yes. İlkini geçirdik. Harika. Çok iyi oldu. Şimdi arkanalarımız hala burada. Earthshaker'ımız burada. Ne yaktık? Bir Radiant yaktık. Donluğu geçirdik. Salvador'dan aldım bu arada dostlar. Onunla takasladık. O direkt benim verdiğim item geçer dedi. Öyle oldu. Burayı şimdilik kesiyorum. Burada duracağım çünkü bu sefer. Bir önceki videoda gördünüz. Radiantlara bastık, durmadım. Ne yazık ki sonunda Superior'lar yandı. O yüzden şimdi duracağım. Bunu tekrardan bir çanta yaptığımızda bunu gene ekleyeceğim. Şu var Sky'da kalsın. Hiçbir şey basmayacağım abi. Böyle kalacak. Burada kar edeceğim. Burası kar yazar. Bir sonraki videoya tekrardan yapacağız inşallah. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın dostlar. Bu ara şansımız yerinde. Şansımız yerinde olduğu sürece güzel upgrade'ler yapmaya devam edeceğiz. Seviliyorsunuz.